Kankilerim selamun aleyküm. Ben GEBLO, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Kanalımıza hoş geldiniz. Pardon.
Yazıklar olsun. Söyleyecek başka hiçbir kelimem yok.
Geblo.
Kanalımıza hoş geldiniz. Lütfen lütfen.
Aşkım aşkım adam direkt bize ateş etti. O terbiyesiz nerede?
Şu aşağıda biri var. Hemen altımızda.
Ee, şuralarda biri var. Şöyle şunu bayayım. İlkini aldık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah bismillah.
Aa, biri bize molotof attı. Biri bize molotof attı. Şuranın arkasında.
Şimdi ben o terbiyesizlerin hepsini elek gibi edeceğim. Şuradan bir loot yapayım ben. Ver bana şunları.
Şuranın arkasında biri var.
Tamam aşkım, görüyorum görüyorum görüyorum. Hop adamın kilini de çaldım vallahi.
Yapmayın Allah aşkına ya. Yapmayın.
Hop. Bunun da kilini çaldım. <laughs> Ulan.
Biri sık... Aha şuradan biri sıkıyor. Yakıyor bizi.
Aşkım yanıyoruz yanıyoruz. Bomba da geldi.
Yanıyor.
Sis mi geldi, bir şey geldi ama. Ulan ben nasıl yanmadım burada? Aşkım buraya gel, bu tarafa gel.
Geldi biri geldi. Öldür şunu. Sisin içinde.
Nerede lan?
Burada. Burada yanımızda sisin içinde. Öldür öldür yanımda.
Aldım aşkım, aldım.
Çabuk ölüyorum ölüyorum yanıma gel. Koş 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 koş.
Aşkım ölürüz ki buradan.
Ay.
Oğlum şu canla.
Kit. Kit var da bana. Kit var da bana.
Kit var. Kitten yana sıkıntı yok da adam geldi.
At.
Aşkım seni kaybettik.
Sorun yok. Ne yapalım?
Ah be aşkım be. Ulan eşşoğlu beş kulak gelecek zamanımı buldun lan. Bir kit verecektin Ayşo'ma be. Ulan bir de gitmiş ne giymiş Ayşo, şu tipe bak şunun.
Oradan geçiyor. Sıkıntı yok ama dayanabilecek mi?
Dayanırım dayanırım, sıkıntı yok ya. Ben var ya buradan çıkmam arkadaşlar. on numara bölgedeyim. <laughs>
Var ya gelmese biliyor musun? Gelmese kurtarmıştın hayatımı.
He ya aşkım. Ama olur böyle şeyler değil mi arkadaşlar? Her zaman istediğimiz gibi gidecek diye bir kaydı yok.
Abi işte hayat her zaman arzularımızı ve beklentilerimizi karşılamıyor.
Olsun. Canlanma hakkım gitti ama hiç sorun değil.
Aşkım bence sen buraya atlama. Ben de ölüp senin yanına geleyim, ne diyorsun?
Ne alaka?
Çünkü burası sakat bir bölge ya.
Nereye atlayayım ben o zaman? Şu beşe gel geleceksin mi?
Ulan eşşoğlu beş kulağın canı bir. iki tane headshot yedi arkadaşlar, ölmedi ha.
Gatka'ya gideyim mi Gatka'ya?
Git aşkım git. Canın nereye istiyorsa oraya git. Bak bak. Bak Kamil'e bak. Ulan sen babanın akıllı oğlu musun lan ha? Babanın en akıllı oğlu sen misin lan zırtapo seni? Aha.
Sen bence öl ölmeden de yanıma gelebilirsin.
Ulan kilimi çaldı.
Şimdi anladın mı ben olmanın nasıl bir şey olduğunu?
Tamam ölmeden de yanıma gelebilirsin.
Aha.
Niye ölmeyi bekliyorsun?
Arkadaşlar. Aşkım o zaman ölmeden senin yanına gelin mi?
Bence gel, can hakkını kullanma.
Aha. Bunu da baydım, süperim ben. Oğlum var ya ben harbi iyi oyuncuyum ha arkadaşlar.
Şüphen mi vardı?
Ay orada da birine baydım da beni de bayıyorlardı, az kaldı.
Hayatım bana loot getir.
Emredersiniz.
Tabii efendim.
Rica ettim.
Aha. Ya bakın lan. Nereye uçtu lan o arkadaşlar? Bay.
Sen nasıl hala yaşıyorsun ben onu anlamadım.
Bir babasının akıllı oğlu daha var orada.
Ulan ulan vallahi kaçırdım bütün killeri ulan.
Hayatım pusarsan biraz daha kaç kişi kaldı orada?
Vallahi bölgedeki oyuncu dört diyor.
Orayı temizlemen yok mu?
Oğlum.
Benim oraya gelmem.
Matrak mı geçiyorsun lan sen benimle Johnny? Şu Johnny'yi de yolladım.
Lan Johnny!
Oh bir kill daha geldi arkadaşlar. Allah bereket versin. Şuradaki Kamil'in lootuna bakayım ben gideyim.
Bana mermi getir.
Aşkım bir sor hele bak. Aha baba tipe bakın arkadaşlar. Vallahi bunlar hep babasının akıllı oğlu ha. <laughs>
Var ya hepsi aynı anda geldi. Harbi yavrum tam kaldırıyordun ha az kalmıştı.
Ya senin niye böyle bir modun yok? Şey konuşuyorsun, ruhsuz konuşuyorsun aşkım.
Hayat babam var biliyor musun evde?
Ne oluyor lan? He? He arkadaşlar, Ayşe yengenizin babası işe gitmemiş, bugün izinliymiş. O yüzden sessiz konuşuyor. Ona rağmen hem idare edin hem de siz de böyle sessiz sessiz izleyin.
İdare edin.
Belki sizin sesinizi <laughs> duyar Hikmet amca.
Çok mu az çıkıyor ya sesim?
Olsun olsun, sıkıntı yok. Ruhsuz çıkıyor aşkım. Aa.
Ruhsuz değilim. Ruhum hep burada lütfen.
Bir babasının akıllı oğlu daha varmış burada. <laughs> O da gitti.
Aşkım sen ne yaptın? Sen orayı temizledin ben geliyorum yanına.
Gelme gelme aşkım, ben döneceğim zaten. Bak şurada bir Kamil daha var. Onu da alırsam. Lan! Onu da baydım.
Ne oldu?
<laughs>
Sen şaka yapıyorsun.
Aha, orada kilimi çalan bir terbiyesiz hain var.
Buraya adamlar, arabalar bastı. Çok kötü durumdayım.
Sen ciddi misin?
Kur'an çarpsın.
Ya aşkım ama ben sana diyorum ki.
Geldiler bir dakika sessiz. Lan tek tük evlere giriyordum ya. Ne işiniz var burada?
Oha! Aşağıya doğru koşan iki tane zırtapoz gördüm. Adamlar önümde.
Yavrum bunlar benim çatımda galiba.
Birini baydım. Lan! Bu kim? Bu botçukmuş. Aşkım gözünü seveyim dayan, bir araba arıyorum.
Aşkım çatıda biri var.
Ya oğlum. Hayır! Oo, gidiyordum az kaldı aşkım aşkım. Hop bunu da aldım.
Bu ne lan telefon numarasını yazmış.
Of. Aha. Dilimi çaldı eşşoğlu beş kulak. Ben burada ne mücadeleler veriyorum ulan. Arkadaşlar bana var ya oyun sonunda beş kill yazın ya.
Ya gitsene artık. Deli.
Ya ben şimdi senin yanına geleceğim de. Şu kancayı bir yaparsan ver oğlum bir kanca. Vallahi kanca yaptım. Ha?
Yavrum biri dolanıyor.
Tamam ben.
Arabayla olan gitti galiba.
Aşkım!
Yapma.
Aşkım ne oluyor? Herkes benim etrafımı sarmış ya. Oynuyor üzerime doğru. Hop onu da aldım. Yallah lobiye kardeşim, havadan da biri iniyor.
Can bas.
Abicim ne oluyor ya?
Ne oluyor anasını satayım, ne oluyor ya?
Şu an ölü pusuna yattım. Ya çatımda ya etrafımda dolanıyor.
Hayır, adamı var ya kaçırdım. Benim acil şuradan beş elli altı aldım. Bu kim lan?
Abi yavrum hala gelmiyorsun. Çok korkuyorum.
Aşkım bir baygın da aldım. Bir dakika ne oluyor? Altında da biri var. Ne oluyor lan?
Hop bu da gitti.
Allah Allah rızası için kardeşim gider misin?
Gülüm biliyorum.
Beni o kadar ürküttün ki. Aha geliyor.
Gülüm lan dayan lan. La dayan lan bir tanem dayan lan. Şimdi bitti burası arkadaşlar. Burayı temizledik, gidiyoruz şimdi Ayşe yengenizin yanına. Hadi bir craft yapayım, araba gelsin. Aşkım arabayı ben nasıl yapabilirim şu anda?
Yavrum bırak kancayla gel artık hadi. Çok uzak değiliz.
Abi araba araba yapmaya çalışıyorum aşkım benim.
Kancayla yola çıksana.
Vallahi araba yaptım.
Geldi. Bir dakika.
Aşkım araba yaptım.
Bir dakika geldi.
Ulan ne olursun Ayşe'me bir şey olmasın. Gatka. Hemen işaretimizi koyuyoruz. Ark bir dakika. bin altı yüz metre.
Bir dakika geldi. Girdi bina.
Ayşe botmuş. Allah belanı. <laughs> Ulan <laughs> aşkım ne yapıyorsun ya?
Bir şey söyleyebilir miyim? Yemin ederim gerçek adam da vardı. Bak Allah çarpsın ki. Arabalar geçti yanımdan. Bak yemin ediyorum sana.
Selam aleyküm.
Abicim ya. Aşkım git başımdan, millet gülecek bana şimdi bot diye on saat saklandım.
<laughs> Ulan var ya keşke ben gelip görseydim ya. <laughs>
Of aklım çıktı, ne diyorsun yavrum, aklım çıktı diyorum sana. Yok aa.
Arkadaşlar bu arada harbiden bir like hak ettik be. Cidden Ayşe yengenize bir like hak ettik. Şu an videoyu durdurup like atanlar adamın dibidir.
Özellikle ben hak ettim. Bottan bu kadar korkarken.
Haydi gidelim o zaman, gel başka adamlara vuralım. Ulan gözlerimin önünde eridim bittin orada ya. Aha aşkım motor durmuş.
Hayatım bu kasma hiç normal değil yalnız.
Bir duralım bakalım şurada iki dakika.
Tehlikeli bölgeye beni sokma dedim. Beni Poçinki'nin ortasına getirdin.
Çatıya çıkarsam. Aha.
Aha. Sesler bu tarafta.
Aşkım bunlar nerede ben görüyorum. Bak şu binada.
Gel.
Hop aldım direkt öldü. <laughs>
O binadakini mi aldın?
Aynen aşkım benim. Ama o birisiyle çatışıyordu. Oraya doğru bir gidelim bakalım. D P işte ya. D P'yi ben sevdim artık, kullanıyorum.
Ben bununla geldim, bununla giderim lan aceleyim.
<laughs> Son D P videomuzdan sonra.
Aşkım gelsin o binayı biz kafalayalım.
Ya ben kafalamak ist- bak canım yok ya, tedirgin oynuyorum diyorum. Niye kafalatıyorsun her yeri?
Aa bir dakika, o binada biri var zaten şu an. Yanlış mı gördüm lan? Aha var var var.
Var aynı anda.
Bak duvar attı. Eşşoğlu beş kulak. Duvar da patlamıyor ki. Aa oraya da duvar attı.
Ne yapıyor bu?
Yandık. Gülüm biz yandık. O adamı oradan nasıl çıkaracağız?
Anca yakınlaşıp bomba atabiliriz. <clears throat>
Duvar da patlamıyor ki.
Niye kırılmıyor mu?
Gülüm yok, duvarı birazcık güçlendirmişler.
Hiç mi kırılmıyor yoksa kırılıyor mu?
Bilmiyorum ki, deneyelim. Abicim bu kadar da sağlam yapılmaması lazım ya bu duvarların bence.
Oğlum bu duvar ne?
Bu nasıl su var ya?
Kırıldı kırıldı.
Bana mı lan?
Ortası kırıldı.
Canı var ya aşkım. Aşkım canı yok, canı yok. Kır kır o duvarı kır.
Oo canı yok.
Ar
Aşkım bin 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 arabaya bir kit basmadan gidelim. Aşkım vur vur vur. Oha D B S'i var.
Çok yedi lan.
Aşkım D B S'i var.
Yedi yedi. Bomba at, bomba at, bir şey at.
Geriye mi atladı, bu ne yaptı?
Aşağı mı?
Aşkım D B S'i var ya. Lan.
Lan.
O. Aşkım. Aşkım D B S yedim.
Beni, beni başka bir yer vurdu.
Abicim başka yerde gelmiş arkadaşlar ya. Bu maçı böyle satmak hiç yakışmadı bize be. Neyse gideceğim bir de atlayacağım.
Ne?
Ölürsem ölelim.
Yavrum sen deli misin? on yedi leşim var, atlama oraya.
Aşkım atlayacağım. Ölürsek de biz bu videoyu yine paylaşacağız. Sen rahat ol.
Hayatım bir şey söyleyeceğim. Başka bir yerde sıktı bak. Burası çok dolu.
Aha.
Aldın o çatıyı, aldın bu delileri.
Hop. Sizi ben şöyle bir tokatlayayım gençler.
Bak başka bir yerde sıkıyor. Kilise dolmuş galiba. Dikkat et.
Lan.
Bak.
Sakin sakin sakin, sıkıntı yok. Altta iki tane kilim var.
Onları çekebilseydin keşke.
Çekerim aşkım. Lan.
Ama yok, onları çekerken ölürsün.
Benim kilimi mi çalıyorlar? Ben kilimi alabilmek için. Aha. Biri oynamış. Can az. Hop. Yallah lobiye gençler.
Çok iyisin.
bir versus üç ama dışarıda hala birileri var arkadaşlar.
Hayatım sen ne yaptın ulan bu maç?
Bunu al.
Ne yaptın? Ne yaptın?
<laughs> Karşımda GEBLO var aşkım.
Arkadaşlar şu an var ya, like tuşunu çökerttiniz. Ben de like atmaya gidiyorum hayatım.
<laughs> Sen de at aşkım.
<laughs>
M dördümüze geçelim. Fazlalıklarımızı atalım arkadaşlar şöyle. Hop.
Karşıda biri olduğunu biliyorsun değil mi?
Araba geldi.
Çatıya oyna, çatıya.
Aşkım öldüm ben. Hop. Yallah lobiye.
Ne?
<laughs>
Sen ne yap? Gelene gideni vuruyorsun. Ne yapıyorsun?
Öyle taktiksel zeka var burada aşkım.
Şu U M P'den susturucuyu çıkartsana.
Çıkartmam aşkım. U M P susturucu candır.
Yavrum bence yat burada.
<laughs>
yirmi iki leşim var, sona oyna. Ne diyorsun?
Aşkım bu Kamiller gelir gelmez nasıl öldü?
<laughs> Adamlar şoka uğradı.
Bakalım bu enayilerin notuna da. Aa!
Ne? Nereden vuruldun? Çok merak ediyorum.
Aşkım çok güldük bence.
<laughs> Nasıl vurdu seni bu?
Abicim ya ama çok
Ama o görünmüyor ki yavrum. Nasıl vurdu?
bilmiyorum aşkım ya. Ay çok değişik vurdu beni.
Bildirsene be.
Ben bunu bildiririm.
Değişik vurdu. Ama yavrum olacağı buydu.
Ya çok çok güldük arkadaşlar. Çok güldük. Bence de olacağı buydu. Gülüm bir ve dört atardım bunları. İki kişi burada, iki kişi uzakta biliyor musun? Ayrılar yani.
Yavrum burayı şeye çevirdin. Mezarlığa çevirdin şu an. <laughs>
Nicklere bak, belalı ördek. Bu ne? El Gazoro ne?
Ben bunu bildirdim bu arada. Hiç normal vurmadı.
Ya vay arkadaş. Neyse kankiler, çok gülen çok ağlar diyoruz. Bu videonun da konusu fazla gülmeyin. <laughs> Gülme komşuna gelir başına.
Bir şey, bir şey söyleyeyim mi? Win al, win almış kadar kilim var ki zaten senin.
Ya öyle aşkımla da sıkıntı yok da.
Sen rekora gidebilirdin.
Neyse. Giderdim giderdim ya.
Çok iyiydi.
otuz kilo artı alırdım. Çok makara yaptım.
Keşke ben ölmemiş olsaydım. Can hakkım olmuş olsaydı sen gibi çok başka olabilirdi.
Ya arkadaşlar, Loot'a da ihtiyacım yoktu.
Neyse sağlık olsun.
U M P M dört yeterdi de Ayşe yengenizin dediği gibi sağlık olsun. Kankiler bende yirmi iki kill, Ayşe yengenizde bir kill. O da gerçek oyuncu sandığı bot killiydi herhalde aşkım.
O yüz tane kile bedel de arkadaşlar çok korkuttu beni. Gerçekten çok ürküttü.
<laughs> Toplamda yirmi üç kill'le win'i hanemize yazmış olmak isterdik ama siz win gibi sayın bunu.
<laughs>
Çünkü neredeyse hiç bot vurmadım. Hepsi gerçek oyuncuydu. Değişik aksiyonlu bir maçtı.
O zaman videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Haydi bir sonraki videoda görüşmek üzere kankiler.